Haftaya kontrolü bekliyorum. O bendenizde alırız. İyi günler. Çok teşekkürler doktor hanım. İyi günler. Kahve mi getirdin bana? Sağ ol. Ha? Ha yok ya. Kafam dalgındı yanlışlıkla iki tane yapmışım. Ha. Anladım. <laughs> İşim hanım nasıl? İyi. Ee, azimli. Benim en sevdiğim danışan tipi. Az yiyen cinsten. Ah harika. Zaten bu kadar kiloyu vermesi büyük azim. Tebrik ederim valla. Tabii da saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim. Öyle mi? Hı. -hı. E, tamam, ben uğrayacaktım zaten. Bakarım. Beni de bilgilendirirsin. Tamam. Okay. Sağ ol tekrar. <laughs> Beş dakika dedikodu arası. Gel, gel. Emir dün bir demiş. orası kesin. Ama bir ihtimal iş teklifi için gitmiş olabilir. Ne yani? Başka hastaneden mi? Buraya bırakacak yani. Yok be. Hayatta buraya bırakacak birine benzemiyor. Ama her şeyi sana bırakıp giderse sen burayı batırırsın diye korkarlar. O da bu kuzu babasına ve Pervin Hanım'a karşı gayet kullanabilir yani. Koz. En çok kullandığı laf. Zeki'ye demiştim. Gerçekten gider mi başka hastaneye? Ha? Benim burada gözüm olmadığına da inanmıyor. Pervin Hanım'la olan anlaşmamdan da bahsedemiyorum. Onu gözlemleyeceğim falan ya. Hef. Aa. İkinci dedikodu ne oldu? Belki de ameliyata gitti. Ya ben Antep'te olsam üç dakikada bulurum da işte burada yeterli ağım yok. Ama örüyorum. Yavaş yavaş örüyorum. Bir örümcek sabrıyla. Ör. Örmeye devam et sen. Ben de. Yani benim için istifa etsin de istemiyorum. ya. Yani sonuçta bütün iş bana kalacak. Ya. <laughs> evet. Vallahi sıkıldım ha. Demek ki özledim ben ya. <laughs> Bu da böyle sürekli bir entrika, sürekli bir şüphe. Ya sen gerçeği bulma işini bana bıraksana. Ya sen bir kendin ol, efsun ol. İşine bak, işine odaklan. Hislerine güven. Hadi dik otur, dik dur. Tamam. <laughs> Bu konuşmanın üzerine bir kahve. Bir de bir çaklıt falan böyle antep fıstıklı. Bir nur halleder. Hallet Ay. be. Raporumu yazayım hemen getiriyorum. Tamam. Ben de, bozuk kalmadı ki. Alttaki otomata iki tekme at. Bedava veriyor çikolatayı. Sen çok fena bir kızsın. Sert vur. Bayağı vur böyle tamam. iki tane. Tamam. Emir efendi. Neyse. Saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım sana yönlendirdim. Hayır, hayır, hayır. hayır, hayır, hayır. dosyasına bakar mısın? TSA ettiklerine bakılmış mı bize klinikte? Bakmama gerekiyor ki. Çünkü dışarıda bütün tatillerini ve çakabını yaptırmış. O yüzden TSA'ya bakılmadı burada. Hı. Ne oldu ki? Bizi kandırmış. Ne? Bizi kandırmış. Son çekabın içine eski tahlillerini koymuş. Ne diyorsun ya? Bak burada her şey var. Her şey var. Tesisat ettikleri yok. Aa. Bak bu beş yıl önceki eski Allah kahretsin. Aa. E, niye yapmış ki böyle bir şeyi? Yüksek tiroidi varmış belli ki. Ameliyat yapılamaz. Ölebilirdi. Hala da ölebilir. Ne? Hala ölebilir. Benim emir bulmam lazım. <laughs> git, git, git. Canan. Emir nerede? Eee, Emir Bey kontrol muayenesinde. Hangi hasta? Eee, Yeşim Hanım'la birlikte. Yeşim Hanım. Evet. Hadi hadi. hadi mavi de. kot, mavi kot hayır, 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 haydi, ne, ne oldu? hayır, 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 Neyi var? Neyi var? Ne oldu? hayır, hayır, kaybı var. E, e. var? Melan, hiper, termiö, Başka hayır, yönlendiriyoruz. Hadi! hayır, hayır, verelim hayır, Ambulans hayır, Hadi! Çabuk olun. hayır, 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 Yazmamış. hayır, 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 Efsun. hayır, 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 Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.